Bembeyaz bir kumu var buranın. Şurası balık tutma yeri. Şöyle güzel bir denizi var buranın. Aa. Bu da dondurmacı. Kahve ve krem diye bir yer gördüm de merak ettim. Acaba burası Türk mü? Bir içeri gidip bakalım. Hey, I saw a name kahve. What, what does kahve mean?
Kahve?
Yeah, like in Turkish?
Turkish for coffee.
Yeah. Is that the owner is Turkish?
Yes, sir.
Cool. Yeah, I'm Turkish.
You Turkish?
Yeah.
So you, you knew the name before you asked me.
Yeah, so I just stopped.
Yeah.
<laughs> Is he here?
He's not here at the moment.
He's not?
Not at the moment. You know, he doesn't he doesn't come in every day.
Oh, okay.
Yeah. Operate it.
So I have different locations?
Uh, under this name?
Yeah.
No.
This, that's the one.
This one.
Yeah. Yeah. So I saw I saw the name. It's like kahve. Kahve means coffee in Turkish. I just want to stop by.
Yeah.
Yeah. Yeah. Cool.
Cool place.
So you guys making Turkish coffee?
The best coffee in Florida, you know. I don't know if it's Turkish, but it's the best.
Yeah. Cool. Awesome, awesome. You know what? Since I stopped, I might maybe get some coffee from you guys.
What kind of coffee are you looking for?
Yeah. Uh, maybe latte.
I think ice or hot.
twelve, twelve ounce. Yeah. Yeah.
Two pounds of that one.
Aa, buranın sahibi Türkmüş arkadaşlar. Kahve. Çalışanlar. Bir kahve alıp gideceğim. Normalde kahve içmeyecektim ama gelmişken bir yardımcı olalım arkadaşlar. Arkadaş burada değilmiş. Şöyle göstereyim.
Is it the regular latte?
Ah, yeah, regular is fine. Hot. Uh, no sugar, no cream. Just uh, milk and uh, your regular coffee. Yeah, thank you. Bir latte alıp gideceğim. Şöyle göstereyim.
Sunday, right?
Bunun tadı nasılmış?
You guys yesterday.
Latte güzelmiş. Panama City Beach'teyim. Panama şehrinin. Buraya geldim. Birazdan denize gireceğim. Burası oldukça müsait. Çok kalabalık değil. Şurada biraz yüzeceğim inşallah. Bakın arkadaşlar ne buldum. Yolda bir Floridalı kaplumbağa. Çok güzel bir kaplumbağaya benziyor. Benim kaldığım odaya doğru gidiyorum. Burası benim otelim. Şu anda Mexico Beach diye bir yerdeyim. Meksika sahili diye geçiyor Florida'da. Birazdan bir state park'a gideceğim. Orada biraz balık tutmayı düşünüyorum. Panama City'den ayrıldım. Panama City'den ayrılmadan önce orada bir fitness'a gittim. Duşumu aldım, sporumu yaptım. Daha sonra gittim kahvaltımı yaptım, toplantılarıma girdim. Panama City'den ayrıldıktan sonra Mexico Beach diye bir yere geldim. Orada bir kahvecide oturdum işlerimi yapabilmek için. Adamın interneti yoktu ama Allah'tan benim hotspot var. Hotspot'tan internete bağlandım. Şurası benim malzemeler. Oltamı getirdim. Balık malzemelerimi getirdim. Hatta çayım bile var. Çay bile yaptım kendime. Şöyle göstereyim. Kimsecikler yok. Bir ben varım bu tarafta. Sol tarafımda kimsecikler yok. Şimdi birazdan suya gireceğim. Sonra balık tutmaya çalışacağız. Şu anda oltamı denize attım. İnşallah bir şeyler gelir. Şöyle bırakalım. Balık gelirse çeker. Şöyle bir ortamdayım. Şöyle güzel bir yerdeyim.
Saint George Island'ın orada balık tutuyorum. Bir tane catfish, yani kedi balığı tuttum. Bizim yayın balığı. Şöyle göstereyim. Florida'da tuttuğum ilk balık diyebilirim bu. Ya bunun kızartması yapılabilir. Yiyen var. Çok kemikli olduğu için uğraşılmaz. Şöyle güzel bir gün batımına karşı. İkinci kedi balığımı tuttum. Şöyle biraz daha küçüğü. Bunu da geri salacağım. Üçüncü balığımı tuttum. Bu da başka bir tane kedi balığı. İlki kadar büyük. Dördüncü kedi balığı. Kedi balıklarından kurtulamayacağız herhalde. Bu arada bir iki tane güzel balık tutabilirsek, alabalık gibi, deniz alabalığı gibi güzel olur, bakalım. Evet, bu beşinci kedi balığı. Hep kedi balığı tuttum, beş tane. Bunu da geri bırakmak zorundayım. Akşamüstü balık tuttuğum yeri göstereyim. Bura bayağı uzun. En az bir, bir buçuk kilometre var. Şöyle çok güzel bir manzara var. Şurası Saint George Adası. Gün boyu buradaydım ben. Bu akşam burada kamp yapacağım.